Yıkıntılardayız.
Şov yapıyoruz.
Şov yapıyoruz.
Ee,
Erfene yapıyoruz. Efendim.
efendime söyleyeyim. Yap bakayım İstanbul'da sıkıyor mu? Adamı deli diye tımarhaneye atarlar. Bizim de deliden bir farkımız kalmadı ya. Bu Habib var ya, bu Habib çek lan çek. Bu Habib Duman var ya, bir gün gelir bu köyü yakar.
Kesin.
Doydukta ateş yakıyor güpe gündüz. Ulan oğlum yanacağız diyoruz. Komple alaf aldı her taraf anasını satayım. Gecenin üçünde de bura nere, göller mi?
Göller göller.
Göllerde ateş yakıyor herif.
Yıkıntılar. Peki ağaçları da bu diyor şey yapıyor, kökten kesiyor diyor.
Ya ağaçlarımız da şey yani böyle çubuk mubuk değil. En küçüğünün kuturu otuz beş santim. Kartonlarımız da yavaş yavaş kavruluyor. Adamın biri de top atıyor. Oo, al bayrak.